Sistem, sistemin varlığını gösterir, öz kaynağını değil. Biz sistemin nereden geldiğini bilmiyoruz.
Sistem sistemin varlığını gösterir. Yani kesin bildiğim bir şey sistemin varlığı. Peki sistemin nereden geldiğini bilmiyorsak, sistemin nereden meydana geldiğine ilişkin sistemden hareketle hiçbir bilgi elde edemez miyiz? Ben mesela şimdi burada bir gözlük var. Acaba ben bu gözlüğe bakarak bu gözlük hakkında, bu gözlüğün meydana getiren neden hakkında hiçbir bilgi elde edemez miyim? Ben şimdi bu gözlüğü mesela yani kimin yaptığını bilmiyorum. Bunu ben e, binlerce yıl öncesinden toprak altında da bulmuş olabilirdim veya gözlük yerine başka bir şey, bir alet bulmuş olabilirim. Mesela çekiç vardır, altmış milyon diyorlar hatta, ne yani doğrusu yanlışı onlara ait. Çekiç bulunmuş ve demir oranı çok yüksek herhalde, saflık oranı çok yüksek. Ben şimdi bunu bilmiyorum. Bu demiri yapanı görmedim. Çünkü insanlar altmış milyon yıl önce dünyada değildiler. Öyle söylüyorlar. söylüyorlar. Hani ben onlara binaen söylüyorum. Ama bunu bu demirin e, kendi ölçmelerine göre altmış milyon sene önceden beri orada olduğu ve çekicin sapı var ahşaptan ve demir var. Demirin de onun içindeki saflık oranı çok yüksek. Onların söylediğine binaen söylüyorum. E, doğru ve yanlışı onlara aittir. Ben sadece bunun üzerinden bir akıl yürütme yapıyorum. O da şudur. Ortada bir ürün var. Nedir o? Bir çekiç. Çekicin bir sapı var. Demirin içi delinmiş ve demirden de bir çekiç yapılmış. Peki ben şimdi bunu yapanı görmedim. Ben şimdi bu çekice bakarak bunu yapanın sıfatlarını çıkartamaz mıyım? Zatını çıkartamam, bilmiyorum. Ama sıfatlarını çıkartamaz mıyım? Bir, sayayım ben, siz dikkat edin. Bir, bunu yapanın birinci özelliği var olmasıdır. Yok olsa bunu yapamaz. İkinci özelliği canlı olmasıdır. Öyle olsa yapamaz. Üçüncü özelliği kuvvet olmasıdır. Kuvvet olmasa ha bunu biçimlendiremez. Dördüncü özelliği aklının, yani bilgisinin olmasıdır. Çünkü bilgisi olmasa bir maksat takip edemez. Bunu yapan kesinlikle bir başka çekiç değil. Çünkü aynı sıfata sahip olan şey aynı şeyi yapamazlar. Yapan kimse ona benzemeyeceği gibi ondan daha mükemmel olması gerekir. Şimdi buna ait mesela demiri maden olarak çıkarabilecek bilgisi var. Bilginin cinsleri içinde bunu eritme, kalıba dökme, delme vesaire gibi ağacı kesme, biçimlendirme, içine yerleştirme, uç tarafını sıkıştırma gibi birçok özelliklerin bulunması lazım. Şimdi ben bak bu sıfatlar onda zaruri bulunur. Benim çıkarttığım nedir? Onda bulunması gereken zaruri sıfatları çıkarttım. Bu inkar edilemez bir hakikattir. Çünkü benim aklım böyle söylüyor. Benim akıl ve duyumdan başka bilgi kaynağım yok. Ve benim aklım diyor ki bunu meydana getiren vardır. Bunu meydana getiren canlıdır. Bunu meydana getirenin kuvveti var. Bunu meydana getirenin bilgisi var. Bunu meydana getiren bir başka çekiç değil. Bunu meydana getiren bundan farklı. Bunu meydana getiren bundan mutlaka üstün olması gerekiyor. Yani hiçbir zaman bir arabayı meydana getiren arabanın bir parçası olan karbüratör olamaz. Çünkü o da zaten onun iç parçasında ve meydana getirenin sıfatın daha fazla olması gerekir. Bu noktaya zaman baktığımda ben bütün bu özellikleri yazdım. Şimdi bu özellikler zaruridir. Yani bunlar değişmez. Akli mantıki düsturlardır bunlar. Herhangi bir dine göre tarif etmedim. Aklımın bana zorunlu olarak kıldığı usullere göre ben bunları çıkarttım. Şimdi ben bunları çıkarttıktan sonra yeryüzündeki bütün mahlukatı, daha önceden de var olan mahlukatlar varsa onları da görseydim hepsinin içinde neye bakacaktım? Bunun ustası hangi olabilir diye. E, hangisinin olabileceğini söyleyecektim. Bunlar hangisine uyuyorsa onun bunun ustası olabileceğini söyleyecektim. Niye? Çünkü inekte bunlar yok, sinekte bunlar yok, ağaçta bunlar yok, taşta bunlar yok. Bu anahtara uyan kilit hangisi ise ancak o olabilir. Eğer olabilecek bütün ihtimaller gözümün önüne koyulmuşsa ben de ancak bunlardan hangisi ona uyarsa onu söyleyeceğim.